Bağımsızlık düşüncesiyle inşa edilen, istiklal mücadelemizi zafere ulaştıran birlik ve beraberlik ruhunun en büyük eseridir. Kimsesizlerin kimsesi, nene hatunların, sütçü imamların, Hasan Tahsinlerin sesidir Cumhuriyet.
Yandım anam anam sarı kız, öldüm anam anam sarı kız, aman.
Yar yandım öldüm.
Evleri yol üstüdür, kemerler üstüdür. Herden giden bu yöre, koy desinler dostudur. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman.
Bugün de Gel bize Lavanda nane yakayım ovasta, yetmedi kalmadı yetmedi.
Yağmurun gelen o yağar, bitti mi?
Gel yanında biz bir sallana. Salina Salina da suya gidersin, Salina Salina da suya gidersin. Su değil meramda seyran edersin, su değil meramda seyran edersin. Sen bu güzellikle da bir hal edersin, sen bu güzellikle da çok naz edersin. Sallana sallana sallan gel bana, sallana sallana sallan gel bana.
Çok mutlu ve gururlu olduğumuz bir akşamı yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutladığımız bu günlerde farklı bir şekilde bu coşkuyu yine vat-, sevgili vatandaşlarımızla, sanatseverlerle buluşturalım istedik. Mersin Büyükşehir Belediyesi Halk Dansları Topluluğumuzla birlikte Ankara Tuana Sanat Kulübü'nün, e, ortaklaşa gerçekleştirdiği çok kıymetli bir projede bir aradayız. E, gerçekten ne büyük zenginliğin, ne muhteşem bir ülkenin, e, bu toprakların üzerinde doğmuş, büyümüşüz. Bunun ayrı bir gururunu yaşıyorum. Çünkü her yöremiz birbirinden zengin, birbirinden gösterişli, görkemli. İşte biz bunları bu akşam izliyoruz ve, e, bu vesileyle Cumhuriyet Bayramımızı kutlarken Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına sonsuz minnet ve şükran duygularımı iletiyorum.
Ee, onun sayesinde işte biz bu zenginliğimizi, zengin kültürümüzü böyle coşkuyla izleyebiliyoruz. Ne mutlu. Ee, gerçekten çok mutlu, gururluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Yörelerimizdeki çeşitlilik ve özgünlüğe önem verdik. Anadolu'nun her yerinden yavru vatan Kıbrıs'tan da bir takım eserler sunmak için çaba halindeyiz. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Hem yirmi dokuz Ekim'e kimse engel olamaz kutlamamıza. Bayram coşkusunu burada yaşıyoruz ve çok mutluyuz. Şimdi birinci perdede öncelikle Kütahya yöresi oyunlarını sergiledik. Daha sonra arkasından Burdur yöresi, Gaziantep, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve Roman sergiledik. İkinci bölümde de Ankara yöresi oyunlarını sergiledik. Daha sonra Van var. Bir sürprizli potporimiz var, içinde semazen performansı da olan. Devamında yöremize ait Silifke yöresi oyunlarını icra edeceğiz ve finalde kalabalık bir Trabzon coşkusu göreceksiniz. Bu dalga dalga tüm Anadolu'ya gitsin diyor.
Çok güzel, harika bir şey. Ayrıyeten e, Vahap Başkan'a da çok teşekkür ediyorum. Ben e, kendisinin hayranıyım. Şöyle hayranıyım. E, ben birçok belediye başkanlarına tanık oldum. Ama Vahap Başkan artık yani her kitleye hitap edebilecek kapasitede bir insan. Çalışmaları da son derece başarılı. Sosyal faaliyetlerimiz olarak ben aynı zamanda emekli evi üyesiyim. E, emekli evinde de çok güzel etkinlikleri oluyor. Yani sosyal bir insan. Tek kelime Türkiye'ye yakışıyor.
Çok güzel eğlendirdik. Güzel bir etkinlik oldu. Cumhuriyeti burada onu kutlamak güzel bir onurdur. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları kurduğu bu ülkenin ve bize armağan ettiği bu Cumhuriyeti kutlama onuruyla iyi ki Cumhuriyetimiz vardır.
Dur bir röportaj bitireyim öyle şey yapalım.
İyi ki bu duygularla gelip burada etkinliğimizi kutladık.
Çok güzel, çok güzel. Böyle bir günde böyle bir şeyleri hazırlamak Türkiye için gurur verici, bizler için gurur verici. Atamızı anmak güzel bir şey. Devamlı böyle şeyler olsun, atamızı daima yad edelim. Geldiğimiz için de çok mutluyuz. Ayrıca başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz böyle etkinlikler düzenlediği için.
Etkinliğin güzel olduğunu söylüyorum yani etkinlik güzel. Geldiğimizde de mutluyuz. Coşkuyla kut- kutlanması gereken bir günümüz bu aslında. Bu e, insanlarımıza, bizim Türk milletine bahşedilmiş en güzel bir armağan. Böyle bir vatanda yaşamak herkesin e, harcı değil yani herkese nasip olmaz ama biz Türk milleti olarak böyle bir e, şeye nasip olmuşuz. Buna da ulu önderimiz e, vesile olmuş. Allah rahmet eylesin ve onlar da her zaman için kalbimizde yerleri eksik değil, devam ediyor. Fakat öyle bir etkinlik gerekliydi. Öyle etkinlikleri kaçırmamaya çalışırız, gelmeye de çalışırız.